Yepyeni bir videomuzdan, konseptimizden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir şey deniyoruz. Uzun yıllar bu spor salonlarında konuşuldu. Hatta yurt dışında araştırmalar yaptılar. Kadınlar daha çok göbekli erkekleri mi beğeniyor, tercih ediyor, yoksa plaj mı, yoksa daha bodybuilding büyük vücutları mı? Herkes, spora başlayan herkes sormuştur. Şimdi bu videoda 3 tane hanımefendi bir konuğumuz var. Öncelikle kızlar kırmadınız, geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam.
Evet.
Merhaba, merhaba.
Paravanın arkasında 4 tane delikanlı arkadaşımız var. Bunlardan bir tanesi spora başlamayı düşünmüş ama başlamamış. Bir tanesi kısa dönem spor yapmış. Bir tanesi düzenli yapıyor uzun zamandır. Bir tanesi de profesyonel bir spor yapan arkadaş var. Tabii ki de birçok kişi diyecek ki neden paravan? Videonun gizemi kaçmasın arkadaşlar. Bu paravan yavaş yavaş açılacak. Evet kızlar, ufaktan ilk sorunuza başlayabilirsiniz.
Hocam selamlar. Şimdi Arda hocam şöyle bir şey oldu, siz yoktunuz. Dedik ki beyefendilerin duruşundan anlamaya çalışıyoruz ne kadar spor yapmışlar. Hemen böyle bir hazır ola geçtiler.
Haha.
Öncelikle hazır ola geçen beyefendilere teşekkür ediyorum. <laughs> Soru olarak şunu sormak istiyorum.
Aa.
Çok iltifat alıyor musunuz beyler?
Bir numaradan alabiliriz.
Yani genel olarak erkeklerden alıyorum.
Erkeklerden iltifat alıyorsun.
Evet.
Ha. Vallahi kanka hiç beklemedim bir cevaptı. Evet, iki numara.
Spor salonundaki abilerden mi mesela?
Evet.
2 numara.
Ben genelde oldukça çok fazla aldığımı düşünüyorum. Yine genel olarak erkeklerden ama kızlar da oldukça çok yani.
2 numara kızlardan da çok alıyormuş iltifat.
Erkeklerden alması daha kritik hocam bence.
Ha, sıkıntı.
Erkeklerden iltifat daha kritik.
Kafanızda canlandıracaksınız yavaş yavaş. 3 numara.
İltifat benim için vücuda bağlı değil. Zekamla da iltifat alabiliyorum ben.
O hadi canım.
Ama tabii ki iltifat oluyor.
3 numara felsefeci bir arkadaş. Onu <laughs> anladık şu anda.
Günlük hayatta kız arkadaşlarımdan da erkeklerden de iltifat alıyorum. Yani benim için şey olmuyor yani. Ne derler? Geri plan atmıyor. Özgüven şey olmak.
Günlük hayat detayı ama.
Evet. Ya, iltifat almak.
Çok önemli değil ama ben biliyorum kendimi gibi bir durum.
Evet. Evet.
Okey, varım diyordu.
İkinci sorumuzu alabiliriz.
Kardiyo olarak ne yapıyorsunuz? Bir numaradan.
Yani değişiyor ağırlıklı olarak bisiklet, koşu bandı da olduğu oluyor.
Bir numara çok sporcu direkt ama yani.
Ben de seninle aynı kafadayım, merak etme. Evet, 2 numara.
Yani dürüst olmak gerekirse vücut tipime çok fazla güveniyorum. Yani yağlanmıyorum. O yüzden kardiyoya da pek ihtiyaç duymuyorum açıkçası.
Akıllı adam.
Oynuyor olabilir mi ya?
Oynuyor sporcu gibi sanki, ben anlamadım ya.
<laughs> Oynuyor.
Evet.
Ben biraz daha dış kısmı seviyorum. Yani çok böyle bisiklete vesaire bağlı kalmak istemiyorum. Arkadaşlarımla airsoft, nerf kapışmaları ya da işte bilardo tarzı şeylerle kardiyo yapıyorum, terliyoruz.
Golf'te var mı hocam? Golf.
Golf, tam benlik değil golf hocam.
Anladım.
Kardiyo olarak erkeklerin yaptığı şeylerden halı saha yapıyorum. Yani ondan sonra bisiklet sürüyorum. Bu kardiyo ihtiyacımı karşılıyor benim için.
Evet kızlar, aklınızda bir şeyler canlanıyor mu?
Hı
Mesela yorumlarda.
Evet.
hı.
Puanlama sistemi yapıyorsunuz siz şimdi. Ne yapıyorsunuz?
Kesinlikle.
Ben notlarımı alıyorum hocam.
Evet.
Notlarımı alıyorum. Ve iki kişinin aslında çok da aktif spor yapmadığını, böyle bir salakta hani.
<laughs> Ha.
Böyle bir işte haftada bir halı saha olsun ama genelde gece 3'lere kadar bilgisayar oyunu oynanır.
Bir dakika, bir 3 numara bir şey diyecekmiş.
Bilgisayar oyunu kardiyoya girmiyor.
Yok, kardiyo olarak söylemedim zaten.
Ha.
Kardiyo olarak futbol oynadığını söylüyorsun ama genelde gününün çoğunu gece yarısı olmak üzere bilgisayar oyunlarına ayırıyorsun. Ki sana yöneltmemiştim ama senden konuşalım hadi.
Freud'la mı konuşuyorum?
Aa, olabilir. İster misin?
<laughs>
Freud'la konuşmak istersen tabii ki.
Biz burada boks maçı istemiyoruz arkadaşlar. Bir hakem olarak bu müsabakayı şu an bölüyorum. O zaman devam edelim diğer düşüncelerini. Diğer soruya geçmeden. Bir düşünceniz var mı?
Ben soruma geçmek istiyorum artık ya. Çünkü çok kritik bir soru benim için.
Evet.
Vücudunda en beğendiğin bölge neresi acaba?
Bir numaradan alalım.
Yani genel olarak tam beğendiğim bir nokta yok ama genel olarak kollarımı beğeniyorum. Öyle söyleyeyim.
Kollar diyorsun. Ben de beğeniyorum kolları.
Kollarım, evet.
Evet.
Kollarımı beğeniyorum.
Ya, bu çok zor bir soru benim için çünkü ya vücudumda genel olarak beğenmediğim bir nokta yok ama daha çok omuzlarım ön plana çıkıyor.
Oo, beğenmediğim yer yok diyor. Evet.
Ben damarlarımı seviyorum. Biraz da yani ben damarcı bir insanım.
Freud konuşuyor arkadaşlar şu an.
Damarlarımı seviyorum. <laughs> Kollarımı diyebilirim ya da tişörtten gözüken o göğüsler işte o estetiğin verdiği belki avantajlar diyebilirim.
Kanka estetik seviyorsun yani. Anladık onu, tamam. 4 numara.
Yani vücudumda beğenmediğim bir özelliğim yok ama genelde ön plana çıkan omuzlarım oluyor. Kendimi seviyorum yani.
Mesela siz bir taklaya gelmiş gibi oldunuz kadınlar tarafı olarak.
Hocam şimdi omuzun geniş olması otomatikman bir noktada sırtında güçlü olması, göğsün bir şekilde şekilli olması demek ya. Çünkü güçlü bir omuz, hani destekçi kas grupları vesaire. Omuz olanların ben iyi bir vücuda sahip olduğunu düşünüyorum. Ama kolları büyük olan biri de estetik bir görüntüye sahiptir bence. Biceps erkeğin makyajı gibi bir şey ya benim için. Böyle o kolu kavruyor ya kızlar. Daha güvende hissediyorum ben. Naçizane. Benim fikrim budur yani.
Evet.
Bisepsi büyük olan erkek sevilsin arkadaşlar.
Evet kızlar, devam edebilirsiniz sorularınıza.
Ben biraz yemekten gitmek istiyorum. Genelde tavuk pilav mı yiyorsunuz beyler?
1 numara cevap verecek.
Nedir tercihiniz?
Yani genel olarak tavuk pilav yemiyorum. Biraz çeşit.
Şartlar, ülke şartları mı?
Ülke şartları değil, çeşitlendirmeye çalışıyorum aslında. Tek bir beslenme tipine uymamaya çalışıyorum.
2 numara.
Ben açıkçası çok fazla tercih etmiyorum. Yani sindirim daha kolay olduğu için daha çok tozlara yöneliyorum.
3 numara.
Benim için çok fark etmiyor yani o an ne yemek istiyorsam onu yiyorum.
Gerisi pek önemli değil benim için.
Yemek için spor yapanlardan mısın? Hani yiyeyim abi, önüme ne gelirse yiyeyim, sporumu da hayvan gibi yapayım. Önemli değil ne yediğim noktasında mısın yani?
Ya her türlü yaktığım için fark etmiyor yani. İstediğimi yiyorum.
Yes sir. Evet, ben aldım. <laughs> Tamam.
3 numarada Freud'luk var. Onda ben de artı puan yazıyorum.
Ama bana Freud diyen arkadaş mı 3 numara?
3 numara Freud hesabı.
Tamam.
Evet.
Tamam, okey.
4 numara.
Ya benim günlük bir yani beslenme programım yok. Hani ve uyguladığım bir beslenme programı yok. Yani günlük ne canım çekerse onu yiyorum. Yani zaten o yedikten sonra da zaten hani düzenli olarak yani yürüyüş yaptığım için, yani futbol oynadığım için ya da arada öyle eritiyorum.
Evet kızlar. Sorularınızı aldınız. Aranızda izninizle şimdi bir tartın. Bir kişiyi elemenizi istiyorum. Üçünüzün ortak seçtiği olacak.
Ben düzenli olarak halı saha maçı yapan ve omuzlarından memnun olan beyefendiyi elemek istiyorum. 4 numara diyorum.
2 diğerleri ne diyor?
Ben de 4 numarayı elemek istiyorum. Ya belli gerçekten böyle akşamları işte halı sahaya gidiyor. Dümdüz bir erkek olduğunu düşünüyorum. <laughs> Hani
Ha. Şimdi bir de bak, erkekler halı sahayı seviyordu. Bunu uygun bulmuyor musunuz arkadaş?
Bir şey yok, bir şey yok. Hayır.
Oğlum niye halı saha diyorsun ya? Bizi bitirdin burada. Soruyorum. Halı saha deyince kötü bir vibe mi veriyor?
Hayır, hayır, kesinlikle.
Hayır, hayır, asla.
asla
Sadece halı saha. Sadece halı saha gibi konuştu yani.
Sadece halı saha. Ha.
ya kötü ama şu anda hani bir vücut olarak düşünüyorum. Ben halı sahada hiç böyle bir böyle vücudu okey bir erkek şey yapamıyorum, hayal edemiyorum. O yüzden 4 numarayı eliyorum.
Sen ne diyorsun?
Ben de en başından elemek istediğim arkadaşı söyleyeyim. Ortak kararımız, ben de 4 numarayı elemek istiyorum.
Bayağı iyi gitmiş.
Sebepsel olarak da evet, böyle hani 7-8 halı sahada kaleci eksik gelir misin kardeşim diyaloglarına maruz kalan bir arkadaş olduğunu düşünüyorum.
Ben de diyorum ki bir daha düşünün, bence öyle seçin diyorum.
Ya o.
Şu an çok geç yani çünkü sorduğumuz kaç soru sorduk?
Evet.
5 soru sorduk tahmini ve 5 sorunun 5'inde de ben özellikle işaret koydum arkadaşa.
O zaman mikrofonla şuradan bir arkadaşımızı alalım. Adamsın Hasan'cığım, 4 numara.
Merhaba.
Buyur gel şöyle kankacığım.
Merhaba.
Selamlar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nereye düştüm deme şu an.
Evet.
Adamsın. Bu adamın dibi için bir like atarsınız. Kanka umarım eğlenmişsindir. Valla sonunda bir koalisyonumuz daha olacak.
Eğlen tabii ki. Evet. Ama önceden şey olduğum için, belli olduğum için biraz kötü oldu.
Buyur sen. Evet. Biraz daha belki şey yapmasan.
Evet.
Biraz daha oynayabilirdin kameraya.
Evet, biraz daha oynayabilirdim.
Şey, halı sahaya eksik olursa
Şöyle alalım seni kanka.
Çok teşekkür ederiz.
defansa gelirim. <laughs>
<laughs>
Şimdi kızlar bir kişiyi elediniz. Kafanızda ortak karar verdiğiniz. Geriye kaldı 3 kişi.
Ama <laughs>
Ay, yerleri değişmiş.
Aa, bir şey söyleyeceğim.
aa, yerler
Yerler değişmiş.
Yerlerini, evet, yerlerini
değişti.
Nereye ya?
Allah.
şimdi yerlerini tekrar düzenlesek niye bu kadar karışık?
Üçüydüm çünkü de. Eski üç.
Ben bilemem. Haydi.
Bir aksiyon sporu. En sevdiğiniz aksiyon sporu nedir yani? Adrenalin, aksiyon.
1 numara.
Yani açıkçası bu spor benim için zaten bir aksiyon. Yani body.
Hangi spor? Bodybuilding. Tamam.
Aynen. Başka bir şeyle ilgilenmiyorum.
Bu seviyorum diyorsun.
Evet.
2 numara.
Aksiyon olarak zaten söylemiştim ben Airsoft'a gidiyoruz arkadaşlarla diye. Bence gayet aksiyonlu.
Airsoft silah var ya bu. Tak tak.
Hocam var bizde o bilgi. Siz de bizi ne sandınız ya?
<laughs> İzleyenler için de.
Biz de az vurmadık hocam.
<laughs>
3.
Arkadaşın dediği gibi benim için de body bir aksiyon sporu, o yüksek ağırlığın altına girmek vesaire. O stresin
Jet ski falan hep bir şey bu.
altında olmak benim için bir aksiyon.
Stres bir aksiyondur diyor. 3 numara kızlar.
Asla tatmin olmadım cevaplardan.
Başka bir soru sorabilirsiniz.
Hocam cevaplardan ziyade ben ellere odaklanıyorum.
Ya.
Ellere bakmak yok.
Yani ben şöyle üççüydüm. Eski üç. Yani şu anın ikisi, o zamanın üçüydüm.
Evet, bir önceki turun üçü.
Ama bir numaranın elleri ben kuvvetliyim diyor.
Evet.
<laughs> Yani o yüzden sorumu şu şekilde devam ettiriyorum. Kendinizi beğeniyor musunuz beyler?
1 numara. Kendini beğeniyor musun?
Ya ben açıkçası çok narsist bir kişiliğim zaten. Yani evdeyken günümün çoğu ayna karşısında geçiyor.
Okey, teşekkür ederim. Sağ ol. Teşekkürler.
Full aynaya mı bakıyorsun?
Hoşça kal. Bye bye.
<laughs> Videonun başlığını unutmayalım. Duygulara kapılmayalım. Evet.
Şöyle söyleyeyim, kendini beğenmeyen insanı kimse beğenmez zaten. Ben kendimi beğeniyorum ama narsistik derecede değil tabii ki.
Güzel cevaplar.
Senciyim be adam.
Hayır.
Senciyim be.
Ben değilim, asla değilim ya.
Konuş ya, dinliyorum seni. Bak zaten oncuydum. Hani böyle bir kayar gibi olmuştum. Kaymamam gerekiyormuş hocam. Ben devam. Tamam.
Ben de aynı şekilde kendimi beğeniyorum ama aynanın karşısına geçtiğimde hep böyle bir eksiklik görürüm yani. Acaba şurası da mı daha iyi olsaydı gibisinden.
Haklı.
Allah
Evet.
Çok haklı.
Allah.
Evet.
Ayakta alkışladım. Çok haklı bence.
Evet.
Şimdi ben uzun bir kadınım. Benim boyum 1.73, çok da topuklu giyen biriyim. O yüzden boylarınızı öğrenebilir miyim acaba?
1 numara.
Tabii ki de ben 1.90 boyundayım.
Ama o kadar yoksundur ya. Bilmem.
Tam 1.90'ım abi.
Ya da varmış pardon. <laughs>
Dur. Boy önemli, bir dakika. Tekrar alabilir miyim?
Önemli bir detay.
<laughs>
Bu boyda nasıl bu kadar fizik inşa ettin falan diye soruyorlar genelde.
1.90'ı var.
Tamam.
1.90'ı var.
Narsistim demiştin.
1.80, 1.80. Evet, narsist olan.
1.90.
Evet.
Narsist olan uzun boylu diye ekliyorum notlarımı hocam.
2 numara.
Ben 1.80'im ama şöyle diyebilirim. Her uzun boylu her kadınla mutlu olamaz. O yüzden yani ben kısayım demiyorum ama 1.80'im bence gayet makul.
Orta boyluyum diyor.
Niye şimdi uzun boylu erkekleri gömdün ki? <laughs> Hani sen erkekleri gömüyorsun.
Beyler kesinlikle bu bir izdivaç programı değildir. Kadınlar hangi vücudu seçiyordur? Bu Freud arkadaş yüzünden konu çok değişiyor. 2 numara bize ağır geliyor bu videoda konuk olarak. Eksik olma kardeşim vallahi. Evet. 3 numara.
Benim de aynı şekilde boyum 1.80 ama bence
Sen daha uzun duruyorsun sanki.
yani 1.81 olabilir.
Ha.
Bir önemli.
Çok önemli.
<laughs> Bir çok önemli.
Şöyle bir soru vardı aklımda. Hani maksimum kaç kilo kaldırabilirsin gibi bir soru vardı. Mesela şöyle değiştirsem, ben 55-57 kilo ağırlığında bir insanım. Benimle en kolay hangi hareketi yaparsın mesela?
Öyle nasıl bir soru bu ya?
Ama hayır, hocam hayır, bir saniye, bir saniye.
Hayır.
Hayır, çok yanlış anlaşıldı, düzeltiyorum.
Ya ben...
Mesela Şimdi <laughs> heyecanlandım.
<laughs> Soru sor derken bunu sor.
Bir saniye durun ya, çok yanlış yerlere gitti. Hocam şimdi kolunu da kaldırabilir beni, squat yapabilir, deadlift yapabilir benimle bir şekilde.
O soruyu ben şey olarak sorayım mı?
Doğru.
Kaç kez curl atabilir? Evet.
Bak o da olabilir.
Lütfen yanlış anlaşılmayın bu konuda ya. Lütfen terledim.
Onu
Ya biz kadınlar kendi
Kıpkırmızı oldu.
Kızardım.
kaldırabilen erkeklerden hoşlanıyoruz.
Evet.
daha çok yumuşatıp işte hani topuklu ayakkabı çok giyiyorum. Ben işte yorulduğum zaman beni taşıyabilir misine çevirebilirim yumuşatmak.
Evet.
Kaç sokak kucağınızda <laughs> taşıyabilirsiniz sokakta yorulduğumuzda?
Evet, beni hani götürebilir misin olduğum yere.
Beyler curl pozisyonunda kaç dakika tutabiliyorsunuz? Kaç kilo?
Mesela çok tatlı bir soru.
Evet.
Neden oralara kaydı benim sorum?
55 kilo.
Niçin?
Kaç kilosunuz toplamda?
Siz mi kaldıracaksınız hocam? Toplamı sorduğunuza göre.
Ortalama ben 200-250 gidiyorum da.
Tamam, üçümüzü kaldırırsınız o zaman.
<laughs> Yani 55 kilo bir işte hanımefendi topuk bile duramadı.
Denemeden inanmam bu arada.
Yağmurlu bir havada aldın gidiyorsun. Kaç dakika taşıyabilirsin? Kaç kilo?
Yani yağmur durana kadar taşırım.
Oo.
Wow. <laughs> Okey.
Durmazsa sağanak
Ama narsist işte. İşte orada olmuyor.
Durmazsa sırtımı alırım yani bir şekilde hallederiz.
diyorsun.
Evet.
Çözümcül, güzel.
Evet, çözüm.
2 numaranın cevabını çok merak ettim.
Bizim rengimiz belli de neyse tamam. Hadi.
Yani dumbbell çok önemli değil de benim için. Sevdiğim insan söz konusuysa sonuna kadar giderim ben.
Ya buraya kadar egolu egolu geldi geldi burada.
Tatlı.
Burada böyle bir hani cevap vereceğim ama hani çok da abartmayayım, beklentiyi yükseltmeyeyim de hani yine de cevap vermemiş de olmayayım gibi oldu sanki. Sanki öyle oldu.
Kaç kilosun?
Efendim?
Kaç kilosun?
53 kiloyum.
20 tekrar yaparım rahat.
20 tekrar curl yapabilirsin demiş.
Ama aynı boydayız neredeyse, onu da hesaba kat.
Ama taşı... Yani kilodan mı boydan mı konuşuyoruz burada?
Oo.
Boyun önemi yok.
Boy dengeyi çok etkileyen bir faktör.
Dengeyi sağlarım ben, sıkıntı yok.
<laughs>
3 numara.
Yani ben burada sıkıldım.
55 kilo bir kadını ne kadar tutabilirsin kollarında?
Ben burada sıkıldım diyene kadar taşırım ya, sıkıntı yok.
Sıkıldım diyene kadar.
Aynen.
Evet. Sert cevaplar değil mi? Tak diye duruyorsun.
Sıkıldığı anda bizi şey mi yapacak hocam?
Hayır, bizim sıkılmamızı bekleyecek.
Ha bizim ben alışık değilim böyle şey.
Bizim sıkılmamız. <laughs> Yok, TC erkeği.
<laughs>
Farklı anladım.
Kafalarda bir şeyler oluşmaya başladı mı şu anda?
Evet.
Ben yani çok zordayım. Çok tatlı hepsi.
Bir tane beyefendi elemeniz gerekiyor. Paravan sonra biraz daha kalkacak.
Ben 3 numarayı eliyorum. Yani gri ayakkabılı olan. <laughs> Ya şöyle çok fazla egolu konuştu.
Aha.
Zaten kesin sporcu, kesin profesyonel sporcu şu anda burada o. Öyle düşünüyorum.
Eminim diyorsun yani.
Efendim?
Eminim diyorsun yani.
%93,5.
Buçuğu da var.
<laughs> Evet, %93,5 eminim. Ve ben böyle çok fazla hani iri yarı çok hoşuma gitmiyor görünüş olarak.
Ben mesela böyle büyük görünmeyi seven biriyim. Çok sevmiyor musunuz aşırı iri, kaslı erkekler? Çok genelde kadın ortalaması hoşuna gitmiyor mu?
Yani ego böyle
Ego yok desin ama canavar gibi böyle.
Canavar gibi erkekler bunu seviyor. Canavar gibi olma halini seviyorlar ama ben bir kadın olarak bir beyefendiye dokunduğumda yani bir taş yığınına dokunmuş olmak istemiyorum. Daha ruhsal bir bağ istediğim için böyle tatlı, yani bebek gibi bir tatlılıktan da bahsetmiyorum tabii ki. Sağlıklı bir vücut beni çok daha motive eder ilişkide.
Halı saha diye erken elediniz o zaman. Adam niye gitti bu halı sahaya? Nerede? Hasan'a çağır. Evet.
Daha sağlıklı bir vücut.
Evet.
Şekerpareler de vardır.
Evet. Diğer sizin yorumlarınızda, toplam yorumunuz.
Ben de 3 numaradaki arkadaşı elemek istiyorum. Sebepsel olarak daha böyle bulk vücudu, bulk mı bulk mu artık ne dersiniz. O vücut, o iri vücut beni de çok cezbetmiyor. Ben daha parçalı bir vücut benim gözüme, estetiğime daha çok hitap ediyor.
Hı hı. O zaman herkes 3 numara mı diyor?
Ben de 3 diyorum.
Adamım buradan mikrofonla kalkacaksınız ama neyse. Kardeşim maşallah valla.
Merhaba.
Tam olarak bahsettiğimiz vücut tipi.
Evet, tam olarak bahsettiğimiz vücut.
Selamlar.
Adamsın. Boş ver. Ben de hayvan gibi seviyorum. Yanlış anlama da. Yani şey ben de büyük seviyorum yani.
Ya sen bir tanesin.
Bence cevaplardan oldu biraz. Belki biraz dümen sıksan falan bir şey olsa belki kurtarırdık yani.
Yani olabilir, evet. Evet. Çok dümen sıkmak istemedim ya.
Teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Eksik olma vallahi. Fiziğin bence muhteşem abi.
Teşekkür ederim. Şöyle vereyim hocam.
Adamsın yani. Tam bir beast. Kızlar şu an iki kişi elediniz. Belki de en iyi fizikli adamı elediniz. Bunu bilmiyorsunuz. Hani cevaplara göre gidiyorsunuz biraz. Biraz daha kafanızı oturtmaya çalışın. Şu an son iki kişi kaldı. Şimdi size iyi gelmesi açısından görüntü. Biraz daha paravanı kaldıracağız. Bakalım sona kimi bırakacaksınız ama sorularla devam etmeniz de lazım yani. Ufaktan geçiyoruz 3. tura.
Ama şu an aynı boydayım o çocukla, öyle düşün.
Ama zeki birine benziyor.
Ama tatlı.
Ama zeki birine benziyor.
Şu an aynı boydayım o çocukla.
Şey böyle erkeğin yanında böyle minicik kalacaksın. Tam sarıldığında böyle kalbine denk geleceksin falan böyle.
Ya bu boyda olsam beni ilgilendiremez bile.
Net kalistenikçi.
O kendini öyle pazarlamaya çalışıyor.
Kalistenik ne? <laughs>
Kalisteniksi.
Olur.
Serbest ağırlıkla, serbest bir şekilde işte şınav yapabilirsin, dips yapabilirsin, barfix çekebilirsin. Kendi vücut ağırlığınla yaptığın antrenman metodu bir şekilde ve kalistenikçi vücudu var mı?
Evet. Kalistenik.
Yok, info almıyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Olay o zaten.
Şu anda birazcık perde kalkıyor ya. Ben eski 3 numara, şu anki 2 numara, ben damarlarını çok merak ediyorum. Ben damarlarına göre karar
Arkadaşımız damarları çok beğendiğini söylemişti.
Evet buyurun gelin kızlar finale. Evet buyurun oturun.
Tahmin ettiğim vücutla.
Aa.
Şimdi bir dakika. Ne düşünüyorsanız lütfen söylemeyin şu an.
Söylemeyelim.
Evet şimdi değil. 3 soru civarı sormanızı isteyeceğim. Bilgi almanız lazım. Soruları sorduktan sonra ortak bir kişiyi daha eleyeceksiniz. Son kişiyi full atacağız. Olay bitecek. Buraya kadar gelmişken eğer geldiyseniz videodan harbiden keyif aldıysanız sizler için denedik bu seriyi. Bir like'ınızı alırım. İyi like gelirse devam edeceğim arkadaşlar. Evet kızlar sorular buyurun gelsin. Devam ediyoruz.
Ben zaten bir numaranın böyle bir calisthenics'le ilgilendiğini düşünüyordum.
Hı.
Ve ona yatkın bir vücudu var ki daha fazla spor yapıyor ama evet calisthenics yapmıyor, kendisi indir kaldır yaptığını söylemişti zaten konunun başında.
Evet.
Ama benim hayalim de bu şekilde canlanmıştı.
Tamam.
2 numara <laughs> zaten ben ikiciydim hocam her zaman.
<laughs>
<laughs> Böyle bir çıtırdan sporcu ya sağlıklı, ikisi de çok sağlıklı gözüküyor aslında. Bu noktada eleme kısmında arkadaşlarımdan destek alacağım. Teşekkür ederim.
Zorlanacağım dedin ha.
Zorlanacağım tabii zorlanacağım. Evet.
Oo, piyasa karışıyor.
Evet zorlan.
Spor salonlarında lütfen üyelik iptali yapmayın. İndirimler yakındır. Özellikle uzaktan eğitimi sakın bırakmayın arkadaşlar. <laughs> Sakın. İki tane delikanlı arkadaş kaldı. Bunlardan bir tanesi kısa dönem spor yapmış. Diğeri de uzun dönem spor yapan bir arkadaş. Şimdi izninizle buyurun soru sorabilirsiniz. Bir yorum yapabilirsiniz. Siz de.
Ben yorumumu yaptım. Arkadaşlarım yorum yapacaksa <laughs> yorum yapsınlar. Veya soruya geçeyim, fark etmez.
Ben o zaman soruya geçeyim. Yorum şu an. Ben sadece şeyi sormak istiyorum. Ben burada şu an 2 numaranın damarlarını merak <laughs> ediyordum. Bana da vücudunda ben damar miyop olduğum için mi
Çıkma.
Yok.
göremiyorum?
Beyaz ışıktan görünmüyor.
Gözlerim gayet net görüyor ve damar göremiyorum şu an ya.
Hani <laughs> ben o damarı bekledim.
Damarlar soğuktan içine kaçtığı için şu an gösteremiyoruz maalesef.
<laughs>
Gayet sıcak bir ortamdayız. Ben burada şort tişört oturuyorum. Bu asla bir bahane değil.
Ben burada dolandırıcılık hissediyorum.
Bu asla bir bahane değil.
Tamam.
O zaman ben bir soruya geçiyorum.
Evet.
Kahve olarak ne tercih ediyorsunuz?
Bir numara.
Yani filtre ve americano.
Sert iş diyorsun.
Evet.
Erkek ya.
Erkek ya.
<laughs> Erkek.
Boy. Boys.
Latte.
<laughs> Direkt bilmeni beklemiyordum ama ben de filtre ile latte arasında gidip
<laughs> Ben bu işin kitabını yazdım.
Latte mi filtre?
İkisi de benim için okey ama kiminle içtiğime bağlı.
Evet.
Ben rotamı değiştiriyorum hocam. Ben rotamı değiştiriyorum. Arkadaşın espri yeteneklerinden dolayı. Ben sorumu da şu yönde değiştiriyorum. Bir ay boyunca hiç egzersiz yapmadığınız bir senaryoda kendinizi nasıl hissedersiniz?
Bir numara.
Ciddi bunalımda hissederim. Yani gerçekten haftanın 5 günü çünkü spor salonunda geçiriyorum.
Sen bir ay yapmasan psikolojin bozulur diyorsun.
Ya mentalim çok güçlü ama yani bir eksik hissederim kendimi mesela. Yani o yönde.
Anladım. 2 numara.
Ben de mental olarak güçlü olduğumu düşünüyorum ama spor yapmayınca benim böyle zihnim çok karışıyor. Yani kendimi kötü hissetmeye başlıyorum. O yüzden biraz kötü hissedebilirim derim yani.
Çok etkilenmem aşırı diyorsun.
Çok etkilenmem ama kötü hissederim.
Ufaktan yorumlara başlayabilirsiniz.
Hocam şöyle, spor benim için önemli. Ben de iki arkadaşa da katılıyorum. Yani bir şey düzenli yapmasam bile, bir disiplin olmasa bile, haftanın 3 günü, 5 günü gitmesem bile hayatımın muhakkak bir yerinde sporun olması gerekiyor. Ve devamlı spora giden biri bence çok daha sağlıklı bir yaşam süreceği için ben dediğim gibi dümeni çeviriyorum. Bire doğru oyumu verme yolunda ilerlediğimi belirtmek isterim. Ama bu kesin olduğu anlamına da gelmez.
Tamam.
Evet, daha sorularımız var.
Teşekkür ederim.
Ben bir soru soracağım o zaman şimdi. Bir tane ben soruyorum hocam.
İki kişi böyle karşınızda. Tamam mı? Hangisi yani daha çok beğendiğiniz bir erkekte bu, bence bu fizik yeterli. Çok bir şeye gerek yok. Bu diyeceğiniz görüntü kriteridir. Sağlık dahil. Mental dahil hangisidir sizce?
Ben söyledim zaten fikrimi.
Ben çok aradayım. İkisinin karışımı olamıyor mu? <laughs>
Kuzum kas çizgilerine baksana adamların yani.
Ortak karar cevap.
Evet ya, ben de şöyle bir şey var bu arada. Hani bu tamamen hani kıyafetle stilistle alakalı bir şey değil ama beğendiğim bir vücutta o atlet giyilince vücut bende gidiyor gözümün önünden.
Ben eski atletli vücut şeyler atarım sana.
Vücudu ben unutuyorum ve kalıyorum yani.
Flashback.
Hani tişörtler de belli olur bence çünkü o vücut. Atlet giyince bende bir gidiyor ama hani boy da var. Boy bir gibi, iki değil gibi ama
Üstünde deri ceket.
Evet.
Bu arada enteresan olan ne biliyor musunuz?
bir gibi.
Mesela kısa dönem spor yapmış birinin hala düzenli yapan biriyle finale kalması. Mesela bu kafa karıştırıyor şu an birçok kişi. Mesela birçok kişi aslında daha kasları seçer mi diyordu.
Ya biz şöyle en eksiyle en artı kutupları eledik ilk başta aslında. O ikisi birbirine çok yakın olan kutuplardı. Biz daha ortalamaya bakıyoruz muhtemelen. Ve benim düşüncem şu an bir numaranın üzerine bir tık daha hani cüsse bir tık daha. O da boydan kaynaklı. Hani bu boya, o boya rağmen harbiden çok iyi yetiştirmiş. Yani doğru söylüyormuş arkadaş. Bir tık daha irisi çok okey benim için bir numaranın. Senin çok istediğin bir soru vardı.
Nedir acaba?
Bir süper kahraman olacak olsaydınız hangisi olur?
<gasps>
Biz bu sorudan sonra karar vereceğiz muhtemelen.
Evet.
Biz bu sorudan sonra kararımızı vereceğiz.
Evet.
Bir süper kahraman olsanız hangisi olurdunuz? Karakter olarak kendinize en yakın hissettiğiniz hangisi?
Bir numara ilk soru sana. Nedenle bir de neden?
Tamam.
Sorunun cevabını verince.
Yani düşününce Batman olabilir. Yani çok farklı bir tarzı var. Yapısı çok hoşuma gidiyor.
Seviyorum diyorsun.
Evet, yani sevmekten ziyade ne bileyim hem ya karakter olsun, yapısı olsun biraz da olsa benziyor yani. Bir süper kahraman olsaydım Batman olurdum kesinlikle.
Yani ben de bu soruda Superman'le Deadpool arasında gittim. Şimdi Deadpool biraz daha şakacı. Ben de eğlenmeyi seven bir insanım. Böyle espritüel takılan bir kişiliğim var genelde. Hem de insanlara yardımcı olmayı, hem onlarla sevmeyi, pardon, onlarla eğlenmeyi seven bir insan demeyelim, süper kahraman diyelim. <laughs> Hem insan hem süper kahraman olduğu için.
Evet.
Ben kararımı verdim.
Hocam içeride Spider-Man'i isteyen biri var mı? <laughs> Ben Spider-Man.
<laughs> Elediğimiz arkadaşlarım. Yok, ben kararımı verdim. Çok açıkça verdim yani.
Evet.
Ben de verdim kararımı.
Ben de veremedim.
Verdiniz mi kararı?
Ben verdim.
Yani şu an Kimi eleyelim? Son soruyorum. 2 numara mı eliyoruz?
Öyle oldu.
Evet.
Öyle oldu yok. Söyle. En azından bilsinler biri elediğini.
Demokrasiye göre zaten çoğunluğa göre.
Ya zaten ben de %60 %40'ım.
Hangisi 160?
Onda da emin değilim.
<laughs> Sen şu an %50 %50'sin.
%60.
Evet. Freud'um. 2 numara eleniyor. Kardeşim buyur gel. Adamsın.
Merhabalar.
Hoş geldin.
En kaslı bendim aslında falan. <laughs>
Damarlar nerede kanka?
Ya soğuktan gerçekten.
Sor sor.
Bir de yemek yemedim ben bugün.
Yemek ye, pump.
Asla yemek yemedim bugün. Soğuktan da olabilir hocam.
Sefacığım adamsın.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Umarım ben...
Gerçekten bekledik ama o görüntüyü.
Çok eğlendim.
O damarı gösterecektin
<laughs>
O zaman şimdi adamın birazdan geleceksin.
ya bak.
Tamam.
Sonunda kızlar ne seçtiğini, hangi vücudu daha çok tercih ettiğini görecekler ama hani boy kriterini öne atan oldu. Başta Freud'u seçecektiniz. O seçecektiniz. Boydan kaybettiniz ama ortadaki sen dedin ki ben belli değil. Ya burada bir kafayı karıştırdım milletin. Şu an herkes hani o kazanıyor ama diğeri de kazanabilir. Yani birçok kişi belki öyledir. Fiziği biraz normaldir. Ben de iyiymişim özgüveni gelecek insanlara. O yüzden bunu yorumlara yazsınlar bence. Siz böyle yorumlara yazın arkadaşlar. Hani bir erkek nasıl görünmeli vesaire o bu şu. Karşı ufaktan seni yavaşça alalım. Adammış.
Merhaba.
Sen kazandın.
Selamlar.
Evet kanka ne diyorsun bu işe şimdi? Calisthenics'ten iyi duruyor bence vücudu. Daha iyi yani. Çok da.
Ya ben hayatta hiç calisthenics yapmadım bu arada.
Efendim?
Calisthenics hiç uğraşmadım. Yani karşıyım da.
Full body bu. Karşı mıyım diyorsun?
Ya abi ne kadar geliş...
Calisthenics'e laf eder buna bak. Calisthenics'e laf.
Ya evet burada linç yiyeceğim yüksek ihtimal ama ben yine de fikrimden şaşmam yüksek ihtimal. Çünkü bir yere kadar gelişebilirsin kendi vücut ağırlığından. Bilmiyorum, ağırlık kaldırmak daha çok.
Keyif aldın mı videodan?
Kesinlikle abi.
Adamsın valla.
Teşekkür ederim.
Sen kazandın. Yani yorumlarda gördünüz. Şimdi benim bir testim daha var. İzninizle. Şuydu testim. Herkes bir daha gelecek. Hiç muhabbet etmeden direkt kimi seçerdiniz? İster bunu toplu karar verin, ister ayrı ayrı sıralama yapın.
Ayrı ayrı karar verelim.
Perde olacak mı?
Aynen öyle.
Perde olmayacak.
Hayır, herkesi göreceğiz.
Perde, hiç konuşmuyorsun, yürüyorlar yolda. Daha çok hangi vücut tipi ilginizi ortalama daha çeker bunu bir soracağım son. Evet gelsinler bence. Şimdi 4 kişi yürüyor. Hani biz olayın gizemi biraz gizemli olsun, izlenilebilir zevki olsun diye böyle bir şey yaptık. Sorularla hayal ettirdik, paravan kaldırdık. Şimdi yolda yürüyor. Kadın ortalaması olarak siz temsil ediyorsunuz. Tek tek hepiniz baştan sona baksaydınız vücut tiplerine şu bir, şu iki, şu üç hızlıca ne derdi?
Evet.
Bir bütüne baktığımda hocam lacivert giyinmiş beyefendi 4 numara ve siyah giymiş atletli beyefendi 2 numara. İlk gözüme çarpan bu iki beyefendi olurdu.
Erkekte daha böyle seçeceğim vücut tipi ne olurdu?
Evet, iki tane seçecek olsaydım ikisi olurdu kesinlikle.
Anladım.
Benim de yolda yürürken ikinci işte siyah atletli olarak direkt şey dikkatimi çekerdi. Boy da önemli. <laughs> En uzunları olarak. İlk...
Hangi boyun 1.80 yapsana şöyle bir. Ha bir daha bakalım.
Ya ama böyle.
Yok oldu. Şu an yok oldu yani.
Usta bu boy uzun videosu oldu. İndir kanka şu boyunu. Böyle kimi seçiyorsun?
<laughs> Böyle de seçemedim. <laughs>
Evet.
Böyle seçemedim. 2 numara dikkatimi çekerdi. Daha sonrasında 1 numara, 4 numara, 3 numara.
Evet.
Atletli olan arkadaşım ilk önce dikkatimi çekerdi. Bir alıcı gözüyle bakardım. Mavi tişörtlü arkadaşıma maşallah derdim. Hani iyi bir sonuç ortaya çıkmış. Siyah tişörtlü arkadaşım için ortalama bir Türk erkeği diyebilirim yani. Ve hani genel olarak hepsine baktığım zaman dikkatimi çekecek olan siyah atletli olan arkadaş olurdu.
Tebrikler ya biz mi?
Evet. <laughs> Arkadaşlar bugün öncelikle konuklarımız geldi. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Farklı bir konsept yaptık. Yani bir stüdyo ortamı belki beğenirsiniz. Burada amaç biraz gizem yaratmaktı ve ortalama Türkiye'deki veya globalde dünyadaki insanların farklı vücut tiplerini koyduk. Bunların işte yaşam tarzlarını hem anlatsınlar hem de biraz da vücudunu yavaş yavaş görsünler. Bakalım kim daha çok finale kalacaktı. Bu seriye devam edelim isterseniz farklı konsept olarak seriye devam ederiz. Eksik olmayın. Bir like'ınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar seviyoruz sizleri, dikkat edin kendinize.
Alkışlar, alkışlar.